Merhaba arkadaşlar, bugün size WordPress'in yönetici panelini anlatacağım. İlk sayfada gördüğünüz başlangıç sekmesinden başlayalım. Burada sitemize ait bilgiler yer alıyor. Burada anında ileti paylaşmamızı sağlayan, ileti dediğim post paylaşmamızı sağlayan bir araç mevcut. Bunu taslak olarak kaydedip son taslaklardaki gibi sonradan da paylaşabiliyoruz. Anında yayınlayabiliyoruz. Bakalım. Gördüğünüz gibi anında yayınlandı. Eklentiler kısmına baktığımızda ise burada en çok tutulan ve en yeni eklentiler mevcut. Aslında WordPress'in birçok eklentisi var. Fakat bunları sitelerden araştırıp kendi WordPress'imize eklememiz gerekiyor. Güncellemeler kısmına geldiğimizde ise WordPress'in en son sürümünü kullanıyorsunuz diyor. Hangi sürümü kullandığımızı, Türkçe, İngilizce sürümlerini gösteriyor burada. Eklentiler ve temalarımız tamamen güncel olduğu için de şu an için bir şey yapmamıza gerek yok.